Bahar, Kapha doşanın toprak ve hava elementinin baskın olduğu bir dönem. Sindirim ateşimizin biraz baskılanmaya başladığı ve vücudumuzun gücünün kışa göre azaldığı bir dönem. Dolayısıyla aslında beslenmemizi ve yaşam şeklimizi bunu dengeleyecek bir şekilde değiştirip dönüştürmemiz mümkün. Bunlar neler olabilir? Gıda tarafına bakacak olursak daha kuru ve hafif gıdaları ve aynı zamanda da sindirimi kolay gıdaları tercih edebiliriz. Bunlar nelerdir? Tahıl tarafına baktığımızda arpa kurutucudur, kinoa tercih edilebilir ya da glisemik endeksi düşük pirinçler tercih edilebilir. Baklagil tarafında daha küçükler sindirimi kolaydır. Maş fasulyesi gibi, mercimek gibi, belki börülce de bu gruba girebilir. Mevsim sebzelerin hepsi, bütün yeşiller, enginar, kuşkonmaz vesaire liste öyle devam ediyor. Et yenilebilir ancak uzun süre pişmesi ve sindirme yardımcı baharatlarla harmanlanarak konulmasında fayda var. Ama eti de beyaz et olarak hani yağsız kısmından olmalı. İşte tavuğun, hindinin yağsız beyaz kısımlarından olmalı. Yağdan uzak durmalıyız çünkü. Tatlı ve ekşi gıdalardan uzak durmalıyız daha çok. Ve mukus yapıcı, yoğurt gibi gıdaları kullanırken dikkatli olmalıyız. Mümkün olduğunca azaltmalıyız bu gıdaları da.